Mehmet ve Selin karakteriyle ekranlara gelen Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'ten yeni fotoğraflar geldi. Bu kez Last Call for Istanbul filminde birlikte rol aldılar. Daha önce Aşk-ı Memnu dizisinde Behlül ve Bihter karakteriyle çok sevildiler. Ve e, havalimanında tesadüfi karşılaşma esnasında birbirlerine aşık olan çiftten bahseden bu hikayeyi sizlerle paylaşım ediyoruz. E, ve e, tesadüfen New York'ta karşılaşırlar ve yeni bir aşk başlar.